Hepinize yeniden merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Escape the Office yani ofisten kaçmaca oynayacağız. Bakalım başarabilecek miyim? Başlıyoruz. Buradayım. Evet, kilitli. Parmak izini tanımıyor. Sigara içilmez. Koltuk ve ot var burada. Yani ot derken bitkiden bahsediyorum. Burada peçete aldım. İlk aldığım eşya peçete olması. Hop bir dakika, yanlış bir odaya girdim. Bir dakika. Şimdi burası kimin masası? Benim masam mı burası? Neden kilitli benim masamsa? Neden kilidimi açamıyorum? 100, 155, 6, 7 yok. Ya buradan bir numarayı arayabiliyor muyum? Bir. Belki şeydir. Hani şey açarsın böyle bire basarsın başka birine çıkar. İkiye basarsın başka birine çıkar. Yok, yemedi. <laughs> Olmadı. Peki tamam. Pazar, salı, çarşamba, salı, yani perşembe, cuma. Buralarda bir şeyler yok. Mentions, hatırlatmalar falan bir şey yok burada. O zaman devam. Burada ne var? Kullanma diyor. Kullanıma kapalı diyor. Aha, her şeyi aldım. Bir tane kalemim var. Bir tane de silgim var. Bu silgiyle silebiliyor muyum? Aa, bir an silebiliyorum zannettim. 54 artı 182. 6, 3, 2, 263. 263 galiba. Aa, priz var burada. Olmuyor mu? Bu priz peki? Aa, nasıl açtım ben onu peki? Az önce açık değildi. Buradaki aha, bir anahtar buldum burada. Bir dakika şimdi. Kağıtları buldum. Anahtar buldum. Buradaki kağıtlar başka bir şey yazmıyor ama orası neden şey? Bir dakika, burada takvim yok muydu? What? Anahtarı buldum zannettim tabii ama olmadı tabii. Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Az önceki... Aa, başka bir odayla karıştırdım bu arada. Evet, yalnız gerçekten şu an zeka fışkırıyor. Zeka şu an fışkırıyor böyle etrafa. <laughs> Neyse. Aa, taktım o priz oraya. Neyse, onu oraya taktık öyle ama bir işimize yaramadı pek. Şimdi bir dakika, 263. 263 aramıyor. Doğru hesapladım değil mi? Şimdi bir dakika, 6 6 <laughs> 13. elde var 1 yani 263. Do not use out of order. Kullanıma kapalı. Bunu zaten kullanamıyorduk. Şimdi o zaman biraz karıştıralım. Şunları mesela bir şeyler yazabiliyor muyum buna? Hayır. Burada peki anahtar. Aa, bir dakika, anahtarım varsa şey kilitli, şurada şey vardı.
Hah, bunu açtı. Bu ne? Bilgisayar şifresi. Doğum günü. Gün, ay, yıl şeklinde sanırım. Merhaba. Burada bir hesaplama var. O kadar. Başka bir şey yok galiba. Ama bu hesaplamadan bir şey çıkaramayabilirim. Şarj aleti. Niye ki? Aha, kalemi de aldım. <laughs> Kalemi de aldı dersiniz artık. Şimdi o zaman niye açılmıyor? Şarj. Priz. Bir dakika, buna takamıyoruz değil mi? O zaman dur bakayım. Kafamdan göremiyorsunuz. Durun. Ben kendimi yukarı alacağım. Şuraya alayım kendimi. Olur mu? Şimdi. Bunu tak. Buna tak. Heh. Heh. Güzel. Şarj ettik. Pin. 263. Aklıma tek gelen sayı. 263. Ama o sayıyı nerede kullanacağım ki? Doğum tarihimi bilmiyorum. Şimdi burada ne yazıyordu? Bilgisayar şeyi şifresi de bu 35. Bunun toplamını zaten pin sayısı yapamam. Pin kodu olarak yapamam yani. Mentions. Aha, dur bir şey değişti orada. 19 Ağustos. Aa, doğum günü pastası. 19 Ağustos. 19 08. Yılını bilmiyorum ama. Ben hangi yıl doğdum? 19.08'dir belki sadece. Günah yılı belki istemiyordur. 19.08. Ama ben yaşımı da bilmiyorum. Ama ha, çıkarın beni buradan. Çıkar. Eyvahlar olsun. Ben kaç yılında doğdum? Yani acaba herhangi bir sayı yapsam kabul eder mi? Bir dakika, şunlara bakamıyor muyuz? Belki buradaki çekmecede bir şey vardır. Yok. O zaman diğer çekmeceye bakalım. Ya bilgisayar şifresi gün, ay, gün, ay. Yani 19 08. 19 8 19 8. 19 8 19 8. Deneyeceğim. 19 8 19 8 19 ya 19 8 19 8. Vallahi tuttu. Şimdi siz burayı göremiyorsunuz. O zaman ben kendimi bu sefer buraya alacağım. İzninizle, yüksek müsaadenizle bu sefer de sağa alıyorum. Şimdi burada internet. İnternetim yok. Belgeler. Intro giremiyoruz. Aha. Aha. Bilgisayar şifresi. 3322. Tamam. 3322. Aklımda tutarım büyük ihtimalle. Ama yok, tutamayabilirim. Bir dakika.
33 12 miydi? Bir dakika. 33 22. Hatırlayamıyorum demek ki. Neyse. Mail giremiyorum. Ben başka bir şey giremiyorum galiba. O zaman bir dakika. 33 22. Facebook. Play Store. Kontak. Aha. Oo. Arayacağım bunları galiba. 62 59 50. Abdo Baby Bill var. A'dan başlayacağım ben. Vallahi böyle bir şey de deneyeceğim sürekli. Şimdi o zaman şu 3 tanesini daha izleyeyim bir dakika. 68 09 99 600 787 3 8 9 9 8 1. Şimdi bir dakika bunları bir deneyelim. Belki yani amelilik yapmama gerek kalmaz şimdi. 62 59 50 62 59 50. Alo. Alo. Cevap ver. Bitch. 32 400. Cevap ver ya. 68 09 99 68 09 99 68 0. Cevap yok. Vay pislik. Sen arasan ben açardım. 600 287. Arıyorum. Bir tanesi bile açmıyor. 704. Aha meşgule verdi. Hepinizden nefret ediyorum. 58 9000. Ofiste kaldım. Aç artık ya. 98 1687 1687. Aa delireceğim. Aa delireceğim. Keşke sondan başlasaymışım. Ay pin şifrene. Bu da sürekli herhalde pin şifresiyle açıyor. Neyse. 9 zaten son iki tane kaldı. Pizzacıyı arayacağım. O açacak büyük ihtimalle. 87, 92, 60. Hiçbiri açmazsa bilmiyorum. 3, 6, 8, 2, 4, 4. Az önce meşgul olan bir numara vardı ama. Ya oysa ve hatırlamıyorum hangisi o. 87, 9, 2, 60. Pizzacı. Tam pizzacının cevap vermemesi normal. Ulan sen çıkarsan var ya Richard, gerçekten kendime şey yapacağım yani, kızacağım. Hiçbiri açmadı. O zaman meşgul çalanlara gelelim. 107 704 707 704. Aha açtı. Ofiste kaldım. Ofiste kaldım. Çıkar beni.
Çıkar. Ofiste kaldım. Çıkar beni. Tamam, biraz bekle diyor. Ha, çıkacağım galiba, dur. <laughs> Bütün numaraları denedim ya. Hey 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 hey. Hadi. Hadi bu kadardır ben. Bir kalem atacağım şimdi ha. Vallahi kalem at. Şunu sileyim mi biraz şöyle? Aa! Bir şey diyeceğim, ben orayı sildim peçeteyle. Dokundum parmağımla ve açıldı. Aa! Adam mı açtı şimdi? Ben parmağımla öyle silip de dokunduğum için mi açtı? Eğer öyleyse boşu boşuna amelilik mi yapmış olduk yani şimdi? 12, 11 dakika 59 saniye sürdü buradan çıkmam. Belki telefondaki o şeyleri biraz geçebilirim oraları da, bilmiyorum artık nasıl editlersem. O garip hissediyorum şu anda gerçekten. Eğer sadece peçeteyle temizleyip dokununca açılacak kadar basit bir şeyse bayağı komik olurdu ama umarım telefonla aradım adam açmıştır orayı yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz, abone değilseniz de <laughs> bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.